Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan anlaşmalardan biri değildir? on sekizinci yüzyıl demek bin yedi yüzlü yıllar demektir. Şimdi hangi anlaşma bin yedi yüzlü yıllarda değil? Mesela Aynalı Kavak bin yedi yüz yetmiş dokuzda, Prut bin yedi yüz on birde, Küçük Kaynarca bin yedi yüz yetmiş dörtte. Bakın burada cevap direkt şurada karşımıza çıktı. Bahçesaray bin altı yüz seksen bir yılında imzalanmıştır. Yani on yedinci yüzyıldadır. Burada ise on sekizinci yüzyılı soruyor. Mesela Yaş Anlaşması da bin yedi yüz doksan ikide. Evet, bunların hepsi Rusya'yla ama Bahçesaray Anlaşması on yedinci yüzyıldadır. Cevap Osmanlı Devleti ile Rusya, Avusturya arasında tampon bölge olan ve bu yüzden üç devleti karşı karşıya getiren ülke aşağıdakilerden hangisidir? Yani Avrupa haritasında Rusya şurada olsun, Osmanlı şu bölgede. Osmanlı şöyle diyelim. Şurada da şöyle Avusturya olsun. İşte şu arada, şu mavi bölgede arada bir devlet var. Bu devlet üç devleti karşı karşıya getirmiştir. Bu devlet arkadaşlar Lehistan'dır. Yani cevap E seçeneği. Rusya sıcak denizlere inme politikası için en büyük engel olarak Osmanlı'yı görüyordu. Rusya'nın Osmanlı Devleti'ni etkisiz hale getirmek için unsurlarından hangilerini kullandığı savunulabilir? Rusya sıcak denizlere inmek için özellikle ilk başta Fransız İhtilali'nden önce Ortodoksların haklarını, Fransız İhtilali'nden sonra da Slav azınlığın haklarını gündeme getirmiş ve bunu kullanmaya çalışmıştır. Mezhep savaşlarını Osmanlı'ya karşı kullanma gibi bir durum yok. Osmanlı'da mezhep savaşı gibi bir duruma örnek Şii-Sünni çatışmasıdır. Şiileri İran, Sünni İslam dünyasını da Osmanlı Devleti temsil ediyordu. Fakat bu mücadelede Rusya hiçbir zaman bulunmadı. Ruslar daha çok Ortodoksları ve Slavları gündeme getirmişti. Cevap bir iki C seçeneği. Osmanlı Devleti aşağıdaki anlaşmaların hangisiyle Rusya'nın Azak Kalesi'ndeki hakimiyetine son vermiştir? Azak Kalesi bin yedi yüz yılındaki İstanbul Antlaşması'yla Ruslara verildi. Bunu bir kere bir tarafa yazın. Sonrasında ise Osmanlı burayı geri aldı. bin yedi yüz on bir yılındaki Prut Antlaşması'yla. Cevap D seçeneği. Yukarıda verilen tarihlere aşağıdakilerden hangisinin yazılması doğru olmaz? bin yedi yüz on bire Prut Antlaşması'nı yazalım. Sonra bin yedi yüz on sekize Pasarofça'yı yazacağız. Pasarofça, Pasarofça. bin yedi yüz otuz dokuza Belgrad'ı yazacağız. bin yedi yüz yetmişe Çeşme baskınını yazacağız. Şimdi hangisi doğru olmaz diyor. Ee, ne kaldı geriye? Küçük Kaynarca Antlaşması kaldı bakın. Cevap A seçeneği.
Osmanlı Devleti'nde üçüncü Ahmet döneminde devletin dış siyasetinin belirlenmesinde antlaşmalarından hangilerinin şartlarının etkili olduğu söylenebilir? İlk önce üçüncü Ahmet döneminin hangi tarihler arasında olduğunu bilmeniz gerekiyor. bin yedi yüz üç ile bin yedi yüz otuz tarihleri arasında. O zaman bin yedi yüz üçten önceki anlaşmalar veya bu tarihler içerisindeki anlaşmalar. Bakın Karlofça Anlaşması bin altı yüz doksan dokuzda, İstanbul bin yedi yüzde, Belgrad bin yedi yüz otuz dokuzda. Zaten Belgrad olamıyor. Üzerini çizdik. bir ve üç oluyor arkadaşlar. Cevap D seçeneği. Çeşme baskınının durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Çeşme baskını bin yedi yüz yetmiş yılında gerçekleşti. Rus donanması Akdeniz'de Çeşme limanına kadar geldi ve donanmamızı yaktı. Tarihte donanmamızın yakıldığı bir yerdir Çeşme baskını. Bu Rus donanmasının Akdeniz'de rahat bir şekilde hareket etmesine neden oldu ve İstanbul'un, e, Akdeniz, Ege Denizi yönüyle de tehdit altına girmesine neden oldu. E, buradan bir ve ikiye ulaşırız ama Belgrad Anlaşması bin yedi yüz otuz dokuzdadır. Yani geçmiştedir. Bu olamıyor bu yüzden. Ama bir ve ikiye ulaşırız. Cevap B seçeneği. Osmanlı Devleti on sekizinci yüzyıla Karlofça ve İstanbul Anlaşmalarının neden olduğu büyük toprak kayıplarıyla girdi. Bu yüzyılın ilk çeyreğinde kaybettiği toprakları geri alma politikası izledi. Bu politika nedeniyle Osmanlı Devleti'nin devletlerinden hangileriyle savaştığı söylenebilir? Amacı ne Osmanlı'nın on sekizinci yüzyılda kaybettiği toprakları geri almak. Bu yüzden Rusya ile, Venedik'le ve Avusturya ile Osmanlı savaşlar yaptı. Çünkü bu devletlere toprak kaybetti Osmanlı. Bunları geri almak için savaştı. Cevap bir, iki, üç E seçeneği. Osmanlı Devleti çok uluslu ve çok dinli bir toplum yapısına sahipti. Osmanlı Devleti'ndeki azınlıklardan Ortodoksların haklarını Rusya, Katoliklerin haklarını Fransa, Protestanların haklarını ise İngiltere koruyordu. Bu durum on sekizinci yüzyılda aşağıdakilerden hangisine öncelikle ortam hazırlamıştır? Şimdi on sekizinci yüzyılda Fransa'nın, Rusya'nın, İngiltere'nin bu mezheplerin haklarını gündeme getirmeleri Osmanlı'nın iç işlerine karışılmasını ortam hazırlamıştır. Yani cevap A seçeneği. İnsan hakları düşüncesi zaten Osmanlı'da insan hakları vardı. Egemenlik anlayışı Osmanlı'da meşrutiyetin ilanıyla değişti. Azınlıkların devlete olan bağlarını bu durum pekiştirmez, onları daha da ayrılmalarına neden olur. Azınlıkları bu durum yönetime katmadı. Osmanlı'da azınlıkların yönetime katılması meşrutiyetin ilanıyla oldu. Cevap A seçeneği.
Belgrad Antlaşması'nda arabuluculuk yaptığı için on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nden bazı imtiyazlar elde eden devlet aşağıdakilerden hangisidir? Belgrad Antlaşmalarında arabulucu devlet Fransa'dır arkadaşlar. bin yedi yüz otuz dokuzda bu anlaşmalar yapıldı ve bin yedi yüz kırk yılında Fransa için kapitülasyonlar sürekli hale getirildi Sultan birinci Mahmud döneminde. Cevap D seçeneği. Aşağıdaki bölgelerden hangisinin kaybedilmesi Karadeniz'deki Osmanlı hakimiyetini ciddi şekilde zedelemiştir? Şimdi burada Karadeniz'de olan Kırım, Mora, Akdeniz, Ege, Girit, Akdeniz, Ege, Kıbrıs, Akdeniz, Belgrad ise Balkanlarda. Cevap B seçeneği. bin yedi yüz altmış sekiz bin yedi yüz yetmiş dört Osmanlı-Rus Savaşlarından sonra imzalanan bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması'nda Osmanlı padişahlarının Kırım'daki Müslümanların da halifesi olduğu maddesi yer aldı. Anlaşmaya böyle bir madde konulmasının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? bir. Kırım'ın dini bakımdan Osmanlı'ya bağlı kalmasının sağlanmasına olanak sağlar. iki. Kırım'ın Karadeniz ticaretindeki yerini koruma düşüncesi buna olanak sağlamaz. üç. Kırım halkının Müslüman olduğunun kanıtlanması. Zaten Müslüman, Kırım Müslümanlarının halifesi Osmanlı padişahıdır diyor. Yoksa Kırım halkının Müslümanlığı zaten belli. Fakat burada olanak sağladığı Kırım'ın dini bakımdan Osmanlı'ya bağlı kalmasıdır. Cevap A.